Efendim İmam Bursavi Hazretleri üç ayların girişinde şu benzetmeyi yapıyor. Diyor ki aziz dostlar, bir ordu var, bir ordu, kalabalık bir ordu, seferden dönen bir ordu. Bu ordunun komutanı orduya bir talimat veriyor. Diyor ki, askerlerim, az sonra bir tünele gireceğiz. Bu tünelde insanın gözü gözünü görmeyecek, yeri görmeyecek. Dolayısıyla size bir emir veriyorum. Size bir emir veriyorum. Talimatını harfiyen yerine getirmenizi istiyorum. Nedir emriniz? Emrim, askerlerin tam teçhizat olduğu halde seferden yorgun argın döndükleri bir anda komutan bir talimat veriyor. Girdiğimiz tünelde yerde ne kadar taşlar varsa cebinize dolduracaksınız. Asker üç kısma ayrılıyor, dikkat buyurun. Birincisi diyor ki, ya bu komutan herhalde kafayı yedi. Biz seferden dönüyoruz. Zaten yürümeye mecalimiz yoktur. Bir de komutan diyor ki yerde ne kadar taş varsa bunu doldurun. Yapılacak bir iş mi? Diyerek emri hiç talimatı takmıyorlar. İkinci gruptaki asker diyor ki, eğer komutanımız bu talimatı verdiyse bunu sözü yere düşmesin kabilində birkaç taş alalım. Eğer çıkışta sorarsa gösteririz. Bak söylediniz, aldık mı aldık. Üçüncü gruptaki askerler diyor ki, eğer başımızdaki komutan bu talimatı veriyorsa bir hikmeti vardır. Yorgun olduğumuzu bildiği halde, üzerimizde tam teçhizat olduğunu bildiği halde bunu söylüyorsa, bize düşen hakkıyla yerine getirmek. Ceplerini, çantalarını, bavullarını, ne kadar ne varsa her şeyi dolduruyorlar. Tünele girip az sonra tünelden çıkınca bir de bakıyorlar ki o yerden taş diye topladıkları şey var ya, onların her biri bir mücevherat ve altın. Altın değerinde bir mücevherat. O cebine hiçbir şey almayanlar kafalarını gerçek taşlara vuruyorlar. İkinci söz yere düşmesin diye alanlar da pişmanlıktan onlar da kafalarını taşlara vuruyorlar. Biz neden doldurmadık diye. Üçüncü gruptaki cebini, çantasını, her şeyini dolduran insanlar da pişman oluyorlar. Onlar da keşke biraz daha cebimiz olsaydı da biraz daha doldursaydık diyorlar.
Bunun benim şu kadar malım var, bu kadar mülküm var, yeter elhamdülillah. Yok. Şu kadar amelim var. Hayır, daha fazlası. Çünkü mertebe çok yüksek, çıta çok yüksek. İmam Bursevi Hazretleri diyor ki, üç aylar işte buna benzer. Allah diyor ki bir tünele giriyoruz. Bu tünelde ne tutarsanız doldurun. Bire bin veriliyor. Dikkat edin. Çok mübarek, çok kazançlı çıkacağınız bir tünel. Onun için her sözümüz, her kelimemiz, her hareketimiz amele dönüşecek ve binle çarpılacak bir tünel. Kazançlı bir tünel. Cebimizi, çantamızı, neyimiz var, neyimiz yoksa Rabbim doldurmayı bizlere nasip eylesin.